Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Furkan Andıç'tan yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuzdan yepyeni bir akşam paylaşımı geldi. Instagram storiesinden muhteşem bir kare paylaşan Furkan Andıç'tan yepyeni paylaşımı sizler için getirdim. Sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat'la birlikte olan Furkan Andıç'ın e, yepyeni karelerini ve Aybüke Pusat'la birlikteliğinden muhteşem kareleri sizler için getirdim. Dün akşam e, bir A V M'de görüntülenen çiftten muhteşem kareleri ve yepyeni paylaşımları sizler için bir araya topladığım bir video halinde sizler için getirdim. Eğer sizler de Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan yepyeni görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.